Sevgili öğrencilerim, yüzyıllara göre divan edebiyatı şairlerini kodlayarak anlatıyorduk. 13. yüzyılda Hamş demiştik. Neydi? Hoca Dehani demiştik. Ahmet Fakih demiştik. Mevlana demiştik. Sultan Veled veya Şeyyat Hamza. 14. yüzyıl içinde <clears throat> Gankam demiştik. Gülşehri, Ahmedi, Nesimi, Kadı Burhanettin, evet, Aşık Paşa ve Kul, yani Mesut demiştik. Mesut, Hoca Mesut demiştik. 15. yüzyıl içinde Açsana demiştik arkadaşlar. A. Alişir Nevai, Şeyhi, Süleyman Çelebi, Necati demiştik. Ahmet Paşa demiştik. Bunları vermiştik arkadaşlar. Şimdi 16. yüzyıl şairleri. Bunu nasıl şifreledik? Yani biraz zor oldu ama takımlardan yola çıktık sevgili arkadaşlarım. Ve şifremiz zaten herkes Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Başakşehir ve Trabzonsporludur. Run ilk harfleri arkadaşlar. Z nedir? Zati. H hayali. G güvahi. F Fuzuli. B Baki. B Bağdatlı Ruhi. T Taşlıcalı Yahya. Evet. Arkadaşlar bir de Azmizade Haleti diye bir şairimiz var. Rubaileri meşhurdur diyeceğiz, bırakacağız. Evet. Zaten herkes Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Başakşehir ve Trabzonsporludur. Başlayalım mı? Haydi başlayalım. Evet. Hayali arkadaşlarım. Bekar Memi diye anılmıştır. Çok genç yaşta şiir söylemeye başlamış ve kısa sürede kendini tanıtmıştır. Arkadaşlar Balkan çocuğu. Orada işte böyle şeyi dolaşırken, böyle bu dergah üyeleri dolaşırken Hayali'yi keşfetmişler, İstanbul'a getirmişler. Hayali yakışıklı bir delikanlı arkadaşlar. Dikkat çekmiş güzel konuşmasıyla. Dolayısıyla saraya yerleşmiş, bayağı bir iltifata maruz, iltifata muhatap olmuş böyle bir şahsiyet. Güzel şiir söylediğinden dolayı, yazdığından dolayı Sultan-ı Şuara, Melikü Şuara, Rum ili şairlerinin serdarı, Rum'un Hafızı Şirazisi olarak söz edilmiş. Böyle. Yani Hayali'nin eseri var mı diye sorsanız, Hayali'nin arkadaşlar bir divanı var ama divanını kendisi derlememiş. Şiirlerini arkadaşlar dağınık bırakmış. Yani böyle toplamamış ve padişah demiş, Hayali ya sen şair olarak geçiniyorsun. Getir bakalım bir kitabını da görelim demiş. Tabii ne yapmış? Arkadaşların yardımıyla ne yapmış da bir divan derleyebilmiş, böyle diyelim. Rindane şiirleriyle tanınır Hayali. Fuzuli arkadaşlarım. Fuzuli eserlerini Azeri Türkçesiyle yazmıştır. Tasavvuftan etkilenmiştir. Şiirlerinde tasavvufun güçlü etkisi vardır. Sıkıntılar içerisinde yaşamış, maddi sıkıntılar içerisinde yaşamış arkadaşlar. Türbedarlık, türbe bekçiliği yapmak zorunda kalmış geçimini temin etmek için. Bunda neyin etkisi var? Bengü Badi diye bir eser yazmış. Bu eserde Yavuz Sultan Selim ile Şah İsmail'i karşılaştırmış galiba. Şah İsmail'den yana tavrını almış. Benk esrar demek Yavuz Sultan Selim'i temsil ediyormuş. Bade de zaten şarap demek. O da Şah İsmail'i temsil ediyor. Bundan dolayı da arkadaşlar devlet, yani paşalardan, yüksek tabakadaki insanlardan şey görmemiş. Himaye görmemiş. Yaşamı dediğim sıkıntılar içerisinde geçmiş. Divan şiirinin en büyük ve en lirik şairi kabul edilir ama en büyük şairi olarak Baki de kabul edilir. İkisi paylaşır diyelim böyle. Şiirlerinde tasavvufun etkisi var. Aşk var, ıstırap var arkadaşlar. Gazel yazmış, kaside yazmış, mesnevi yazmış ama mesnevi şairi olarak bilinir. Özellikle Leyla ile Mecnun adlı mesnevisi. Eserlerinden bahsedelim.
Peygamberimize sevgisini ve hasretini dile getirmek için Su kasidesini yazmıştır. Bu kaside edebiyatımızda en önemli naatlar arasında yerini almıştır. Destbusi arzusuyla ölürsem dostlar, kuze eylen toprağım sunun anıyla ya Resul demiş bu kasidede. Divanları Arapça divan, Türkçe divan ve Farsça divandır. Evet, Leyla ve Mecnun, Leyla ile Mecnun mesnevisi edebiyatımızın en meşhur mesnevisidir. Leyla ile Mecnun bir aşk mesnevisidir. Ama arkadaşlar beşeri aşktan ilahi aşka geçişi anlatır. Leyla, Leyla diyen Mecnun kendi aşkının Leyla'nın aşkından büyük olduğunu fark ediyor ve artık ne demeye başlıyor? Mevla, Mevla demeye başlıyor. Beşeri aşktan ilahi aşka geçiş. Şikayetname diye bir eseri var. Mektup örneği, önemli mektup örneği ama hiciv türünde mektup örneği. Ondaki meşhur cümle. Selam verdim, rüşvet deyuldur deyu almadılar. Yani ortalığın çok kötü olduğunu, her tarafta rüşvetin alıp başını gittiğini anlatıyor bu eserinde. Hadikatü Süeda, Benkübade, Sakiname gibi nesi var? Mesnevileri var. Tercümeyi Hadise Erbain yani 40 hadis tercümesi var. Rindü Zahid, Sıhhatü Maraz gibi mesnevileri var. Evet, bunu daha önce okumuştum değil mi? Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan, muradım şem yanmaz mı? Diye devam eden gazeli güzeldir. Birkaç beytini ezberlerseniz sizin için güzel olur sevgili öğrencilerim. Baki, Fuzuli ne kadar büyük şairse Baki de o kadar büyük şairdir. Ama ikisinin kulvarları farklıdır arkadaşlar. Ortak yönü iyi bir eğitim görmeleri, müderris olmaları. İkisi de iyi bir eğitim görmüş arkadaşlar. Fuzuli Bağdat'ta yaşamış ama Baki sarayda yaşamış. İstanbul'da yaşamış arkadaşlar. İstanbul'un, Osmanlı'nın depdebesini, görkemini şiirlerine yansıtmış. Kadılık yapmış, kazaskerlik yapmış ve İçkiyi sevmesine rağmen Şeyhülislam olmak istemiş ama ömrü vefa etmemiş arkadaşlar. Sultanı Şuara, şairler sultanı olarak anılıyor. Ve Fuzuli'den farkı Baki tasavvufa hiç yer vermemiş ve mesnevi yazmamış arkadaşlar. Bazen Fuzuli ile Baki'nin karşılaştığı hangisi ortak özelliklerinden biri değildir diye bir soru çıktığı zaman buna dikkat edin sevgili arkadaşlarım. Fuzuli mesnevi yazmış, tasavvuftan etkilenmiş ama Baki'nin mesnevisi yok. Şeyhülislam olmak istemesine rağmen şiirlerinde tasavvufa yer vermemiş arkadaşlar. Şiirin iç ve dış yapısında Kanuni devrinin ihtişamını duyurmuş. Çok ihtişamlı, ahenkli şiirler yazmış. Bazen halk söyleyişine yer vermiş. Mahallileşme cereyanına katılmış. Temiz bir dil kullanmış. Söz sanatlarını başarıyla kullanmış ve kendinden sonraki şairleri etkilemiştir. Arkadaşlar, dünyadaki bütün güzelliklere nail olduğundan dolayı, Kanuni'nin, Sokullu'nun himayesine nail olduğundan dolayı yaşamış, yaşamasını bilmiş ve dünya zevkini tabii yaşamış ve rindane gazeller yazmış, kasideler yazmış. Evet, mesnevi yazmamış demiştim. Kanuni'yi çok seviyor çünkü Kanuni ona çok büyük değer veriyor, himayesi altına alıyor. Kanuni'nin ölümüne çok üzülmüş ve Kanuni Mersiyesini yazmış. Ama arkadaşlar Kanuni Mersiyesi bir kaside değil, terkibi benttir. Unutmayalım. Bağdatlı Ruhi. Arkadaşlar Fuzuli ile yakın arkadaşlar. Çünkü Bağdat'ta yaşamış. Fuzuli de Bağdat'ta yaşamış. Birçok yeri gezmiş Bağdatlı Ruhi. Gazel, kasideler yazmış. Rindane, Aşıkane, Yehova görülüyor. Ama arkadaşlar Bağdatlı Ruhi gazel ve kasideleriyle tanınmaz. Bağdatlı Ruhi'yi Bağdatlı Ruhi yapan nedir arkadaşlarım? Tabii ki terkibi bent, değil mi? Terkibi bent şairidir. Terkibi bentleriyle tanınır ve kendisinden sonraki sanatçılara, özellikle Ziya Paşa'ya ne olmuştur arkadaşlar? Örnek olmuştur.
Terkibi Bent'te sosyal konuları işlemiş. Galiba şöyle bir hikaye vardı Terkibi Bent'inde. Sabahleyin erkenden kalkıyor, abdestini alıyor. Yakındaki bir cami diyor, yakında değil. Ya bu sefer farklı bir yerde kılayım diyor sabah namazını. Hiç gitmediği bir camiye gidiyor. Ve bakıyor içerisi çok kalabalık sabah vakti olmasına rağmen. Ve arkadaşlar bir safa oturuyor ve kulağına bir ses geliyor. Hiç duymadığı virt, böyle Subhanallah gibi değil de çiğlü pencah, çiğlü pencah, çiğlü pencah. Diyor ki Allah Allah, ben böyle bir zikir duymadım hayatımda diyor. Yanındakine soruyor. Arkadaşım yani bu zikrin özelliği nedir? Yani Subhanallah değil, Elhamdülillah değil, La ilahe illallah değil, Hasbinallah değil. Ne yani bunun özelliği? Şöyle diyor cemaatteki adam, yanındaki adam. Ya diyor her sabah buraya o şeyin dönemin başkanı veya valisi geliyor, yöneticisi geliyor ve namaz kılanları çok seviyor. <coughs> Namaza gelenlerin bazılarına 40 akçe, bazılarına 50 akçe veriyor. Dolayısıyla bundan dolayı burası doluyor diyor böyle. İşte cemaat işte merak ediyor. Acaba bize 50 akçe mi 40 akçe mi verecek, 50 akçe mi verecek falan diye. Biz ondan dolayı çiğli pencah diyor. Çiğ 40, pencah 50 demek böyle. Tamam mı? Bunu duyuyor Bağdat Ruhi, çok sinirleniyor. Ya diyor yazıklar olsun diyor. Kim diyor size yakınsa Allah'a uzaktır diyor. Ve namazı kılmadan oradan kalkıp gidiyor arkadaşlar. Ruhi ile alakalı böyle bir hikaye anlatılır. Taşlıcalı Yahya arkadaşlar. Taşlıcalı Yahya. 16. yüzyılın önemli şairlerinden. Nedir? Hamse sahibi. Arkadaşlarım. Nedir? Mesnevi sanatkarı. Nedir? Asker. Evet. Devşirme Acemi Oğlanlar Ocağı'na giriyor. İlim ve sanata olan hevesiyle bir anda yükseliyor ve sancak beyliğine kadar çıkıyor. Düşünsenize böyle yükseliyor. Ve birçok savaşa katılıyor Kanuni'nin yanında. Evet. Ve şiirlerine bakıyorsunuz. Devşirme ama şiirlerinde İran etkisi yok. Yabancı etkilerden mümkün olduğunca uzak kalıyor. Ve arkadaşlar ne yapıyor? Türkçe şiirler, mümkün olduğu kadar Türkçe sade dille şiirler yazıyor sevgili arkadaşlarım. Sade, temiz bir dil kullanıyor. İran etkisi yok demiştik.
Evet, Hamse sahibi demiştik. Şahu Geda, Yusuf-u Züleyha arkadaşlar en güzel Yusuf-u Züleyha mesnevisini yazmıştır. Bir sürü yazılmış Yusuf-u Züleyha. İlk yazan kim? Hatırlayan var mı arkadaşlar? İlk defa Yusuf-u Züleyha mesnevisini yazan kimdir? Cevap veriyorum. Şeyyad Hamza. <laughs> Gülşen-i Enver, Gencide-i Raz, Esrarname, Kitab-ı Usul gibi mesnevileri var. Hamse sahibi olduğunu söylemiştik. Aynı zamanda sevgili arkadaşlarım Şehzade Mustafa'ya Mersiye yazmıştır. Ve bilirsiniz Kanuni Sultan Süleyman kendi öz evladını öldürtüyor, değil mi? Boğdurarak öldürtüyor. Ve haksız yere öldürüldüğü söyleniyor. Ve millet hiç ses çıkarmıyor ama Yahya Bey, Taşlı Yahya ses çıkarıyor. Siz burada yanlış yaptınız diyor. Millet böyle ölümü beklerken işte Taşlı Yahya'yı Kanuni öldürecek derken ses çıkarmıyor arkadaşlar, cezalandırmıyor bile. Zati arkadaşlar en fazla şiir yazan sanatçı ama arkadaşlar en fakir sanatçı. Edirne Şehrengizi var ve İstanbul'da bir caminin avlusunda ayakkabıcılık yapıyor arkadaşlar. En fazla şiir yazan kişi çok fazla demek ki şey görmüyor, yani rağbet görmüyor demek ki. Şem-ü Pervane, Ahmed-i Mahmud adlı mesnevileri var. Evet arkadaşlar 16. yüzyılı hatırladık. Hatırlayalım isterseniz. Evet, hemen şifresine bakalım. Zaten zati, herkes hayali, Galatasaraylı, Güvahi. Güvahi'yi anlatmadık. Güvahi'nin sadece bir eserini söyleyeceğiz arkadaşlar. O da nedir? Güvahi, Güvahi arkadaşlar Pentname adlı eseriyle tanınıyor, şiiriyle tanınıyor. Pentname nedir arkadaşlar? Nasihat kitabıdır, değil mi? Pentname neymiş? Nasihat kitabı. Fütüvvetname nedir arkadaşlar? Fütüvvetname de Ahilik Teşkilatı'nın öğretisi.
Evet. 17. yüzyıl şairleri diyelim şimdi. 17. yüzyıl şairleri. Arkadaşlar 17. yüzyıl şairlerini kodlayamadım. Çünkü hemen hemen hepsi arkadaşlar nedir? N ile başlıyor. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. 5N 1A diyeceğiz o zaman yani böyle. Evet. Nabi kırmızı mürekkeple ya kırmızı yazmaya çalıştım arkadaşlar. Yazdım. Çünkü Nabi diğerlerinden farklı. 17. yüzyıl arkadaşlar Sebk-i Hindi akımının başladığı yüzyıl. Bir nevi sembolizm. İran'dan kaçan şairler Hindistan'a gidiyorlar. Orada bir akım başlatıyorlar. Hint akımı diye, Hint tarzı diye. Ağır bir dil kullanıyorlar, sanatlı bir dil kullanıyorlar, imgelerle dolu bir dil kullanıyorlar ve bu sembolizmi çağrıştırıyor. Nef'i, Naili, Neşati arkadaşlar işte bu akımdan. Nef'i Sebk-i Hindi akımından, Naili Sebk-i Hindi akımından, Neşati Sebk-i Hindi akımından, Nergisi arkadaşlar Mesnevi yazdığımdan dolayı buraya aldım. Ama Nergisi şair değil arkadaşlar. Nergisi nesir ustası, sanatlı, süslü ne yapıyor? Mesneviler yazıyor ve 5 tane mesnevisi var. Hamse sahibi ama nasıl hamse sahibi arkadaşlar? Nesir türünde hamse sahibi. Bir de münşaat yazıyor. Münşaat nedir sevgili arkadaşlarım? Münşaat süslü mektup örneğidir münşaat. Yani büyüklere yazılan sanatlı söyleyişin esas olduğu süslü mektup örneği. Süslü mektuplara ne deniyor arkadaşlar? Evet, münşaat deniyor. O zaman başlayalım arkadaşlarım. Nabi'den başlayalım hemen. Nabi diğerlerinden farklı. Neden Nabi diğerlerinden farklı arkadaşlar? Çünkü Nabi sade bir dili tercih ediyor. Orta sınıfı temsil ediyor. Çünkü Nabi arkadaşlar hikemi şiir akımının düşünceye, dayalı, öğüte, tavsiyeye dayalı şiir akımının adı Hikemi şiir. Ve Nabi de Hikemi şiir akımının başlangıç noktası arkadaşlar, temsilcisi. Hakimane şiir deniyor bu akıma. Düşünceye ağırlık veriyor. Okuru yönlendirmeye, düşündürmeyi amaçlıyor. İşte bunların başı Nabi. Sonra Koca Ragıp Paşa geliyor. Ziya Paşa ve Namık Kemal devam edip gidiyor işte bunlarla. Evet. Peki kardeşim, Nabi didaktik şiirin divan edebiyatındaki temsilcisi. Dolayısıyla dili nasıldır? Sade bir dil. Değil mi? Sade bir dili var. Deyimler ve atasözlerinden yararlanıyor sevgili arkadaşlarım. Rahat, akıcı bir dili var. Divanı var ve arkadaşlar iki önemli mesnevisi var. Hayriye ve Hayrabat. Arkadaşlar Hayriye didaktik mesnevi, Hayrabat ise arkadaşlar bir aşk mesnevisi. Hayriye'yi Sümbülzade Vehbi örnek alıyor. Lütfiye adlı eseriyle arkadaşlar ne yapıyor? Nazire yapıyor. Hayrabat'ı da arkadaşlar Hayrabat'tan etkilenen, Hayrabat'ın bir benzeri yazmaya çalışan şair de Şeyh Galip'tir. Şeyh Galip de ne yapıyor? Hüsnü Aşk şiirinde Hayrabat'a öykünüyor diyelim. Tuhfetül Harameyn diye mensur türünde bir gezi yazısı var. Yani Kabe'yi anlatan, Mekke Medine'yi anlatan bir eser. Sebk-i Hindi'yi söylemiştim sevgili arkadaşlarım. Değil mi? Burada tam yeri aslında. Çünkü bundan sonraki şairler 17. yüzyıl şairleri bu akımdan etkileniyor. Hint tarzı, Hindistan'a gidiyor İranlı şairler ve çığır açıyorlar. Ağır bir dil kullanıyorlar, değil mi? Derin anlamlarla yüklü kapalı bir dil kullanıyorlar. Hayal gücüne önem veriyorlar. Yeni mazmunlar kullanıyorlar. Şiiri yaşamdan soyutluyorlar. Evet. Böyle yeni sözcüklere yer veriyorlar. Kimler bu şairler? Neşati, Naili, Şeyh Galip ve Nef'i. Evet, Nef'i arkadaşlar. Nef'i. Hemen başlayalım. Divan edebiyatının en büyük kaside şairi.
Evet. İyi bir medrese eğitim alıyor. Arapça ve Farsça biliyor. Aynı zamanda arkadaşlar hicviyeleriyle tanıyor. Hiciv şairi. Hicvin ve kasidenin en büyük şairi. Ağır bir dil kullanıyor ve çok cesur. Şiirde sözün gücüne, söyleyiş ve ses unsurlarına önem veriyor. Ve arkadaşlar şöyle söylediği rivayet olunuyor 4. Murat'a. 4. Murat'a diyor ki, hünkârım siz ne kadar büyük, ne kadar yüce, ne kadar muhteşem bir insansınız ki benim gibi bir şair tarafından övülüyorsunuz diyor. Böyle enteresan değil mi? Siham-ı Kaza adlı arkadaşlar eseri var. Bu eserinde ne yapmış? Kasidelerini arkadaşlar ne yapmış? Burada yer almış, koymuş yani. Kasidelerini kullanmış. Kasidelerini toplamış bu kitapta diyeyim. Ve bu kasideleri genelde hiciv örneği kasideleri. Arkadaşlar hicivlerinden dolayı ne yapıyor? Boğdurularak öldürülüyor ve Sarayburnu'nda denize atılıyor. Naili arkadaşlarım. Evet. İlk şarkı şairi. Şarkı türünün mucidi diyelim. İlk şarkı şairi. Gazel de yazıyor. Sebk-i Hindi akımının temsilcisi olduğundan dolayı arkadaşlar ağır sanatlı bir dil kullanıyor. Neşati arkadaşlar yine Sebk-i Hindi akımının temsilcisi, gazel ve kaside yazıyor. Şiirlerinin çoğu naziredir. Ne demek bu? Güzel, sevdiği bir şiiri alıyor, onun benzerini yazmaya çalışıyor. Evet, aşikane şiirler yazmış ve arkadaşlar Hilye yazmış. Bir de Edirne Şehrengizi yazmış. Hilye neydi? Peygamberimizin ve peygamberlerin dış ve iç görüşlerini anlatan eser. Hilyesi var, bir de Edirne Şehrengizi var. Dediğim gibi Nergisi aslında şair değil ama süslü nesir ustasıdır. Seci örnekleriyle dolu mesneviler yazmıştır. Hamsesi vardır demiştim daha önce. Mesnevilerini düz yazıyla yazmıştır demiştim. Bir de Münşaat yazmış. Münşaat neydi? Süslü mektup örneği. Münşaat adlı eserinde Sadrazam, Müderris, Beylerbeyi gibi devlet büyüklerine yazılacak 50 kadar mektup örneği bulunmaktadır. Evet. Arkadaşlarım soruyorum. 17. yüzyıl şairleri kimlerdir? Sade nesirde, yani pardon sade şiirde, hikemi şiirde Nabi. Sebk-i Hindi akımının temsilcileri 17. yüzyılda Nef'i, Naili, Neşati. Peki süslü nesirde temsilci kim? Nergisi. Bir de Şeyhülislam Yahya Efendi var. Gazelleriyle tanınıyor.